Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Keyifli hafta sonları dostlar. Direkt piyasa analizlerimize başlayalım. Önce dolara bakalım. Merkez Bankası toplantısından uzun süre sonra ilk kez faiz kararı çıktı. Faizler asla yükselmez, faizler asla yükseltilmez denildiği dönemlerden geçiyoruz. Reis asla faiz yükselişine müdahale etmez diyorlar. Ben de diyorum ki yıl sonuna kadar mecburen yükselecek faiz. Hatta geçen ay bunu iki ayrı videoda konuştuk. Ertesi hafta mevduat faizleri yükseldi. Yani faizler yükseldi. Örtülü faiz yükselişi bu. Ama insanlar banka yükseltti zannediyor. Merkez Bankası'nın talimatı ve fonlamasıyla yükseliyor. Geçen ay konuştuğumuzda da yükselmişti zaten faiz. Bazıları şimdi diyor ki hocam faiz artışı geldi. Bak bilemedin. Tarihi net olarak bilemediğim için de özür dilerim. Şimdi dolarda geriye dönük son bir aylık analizlere bir göz gezdirin. Çok değil, bir ay önce de aynı şeyi söyledim. 7 lira altında ben buradan bile dolar alırdım. Niye? Çünkü bu doları tutamazsın. Bu dolar yükselecek kardeşim dedim. Çünkü rezervler ile dolar tutma dönemi bitecek, faiz arttırmaya başlayacağız. Faiz artışı da benim beklediğimden erken geldi. Buna da boksta knockout denir. Dün doğalgaz rezervleri konuştuk. Kurun düşeceğini düşünenler oldu vesaire. Bugün faiz hamlesi geldikten sonra düşeceğini düşünenler aynı kişiler. Rezerv bulunduğunda dolar 7 lirayı geçmemişti. O civardaydı. Şimdi 7 liraya düşse alım fırsatıdır diyoruz. Keşke düşse, keşke hiç çıkmasa. Ama görünen bu. Mevcuttaki verileri okuyor ve buna göre de analiz ediyoruz nacizane. Dolarda ana destek şu anda 7.30 civarı. Bu bölgeden aşağıya ben sarkma beklemiyorum. Aynı cümleyi geçen ay 7 lira için kuruyordum. Bu 7 lirayı 1-2 ay içinde bulamayacaksınız. İşte bu yüzden ben buradan bile dolar alırdım dedim. Bakınız geldiğimiz noktada durum aynı. O seviyeyi bir daha bulamayacaksınız diye düşünüyorum. Kısa vadeli rüzgara göre hareket edilmez. Faiz artışı, rezerv bulunması vesaire gibi haberler 1-2 günlük kuru etkiler ve sonra ana yola devam. Mevcutta elinde Tether tutan biriyim. Neydi Tether? Dolara birebir denk olan bir coin. Dolar neyse Tether o. Dolar neyse USD coin o. Ve 8.5 üstünü bekliyorum birkaç ay içinde. Gardımı da buna göre aldım. Bu bant olur da gelirse bu dev hareket sonrası ben buradan kar alırdım ve düşüş beklerdim buradan aşağıya diyorum. 1-2 günlük haberlere göre de poz almayın, tuzaklara da düşmeyin dostlar. Gram altına bakalım. COMMERZBANK bir haftalık kayıpların ardından altın ve gümüş fiyatlarının artık aşırı satıldığını söylüyor. Aşırı satım bölgesinde olduğunu söylüyor. En son Mart ayındaki satışlarda görülen seviyeler bunlar. O zamanlar fiyatlar kısa bir süre sonra biliyorsunuz ki keskin bir şekilde yükseldi. COMMERZBANK da buna vurgu yapıyor. Uzun vadeli pozisyon alanlar, orta vadeli pozisyon alanlar, zarar edenler, kardan zarar edenler. Gelin biraz konuşalım bu güncel durumu. Biraz da psikolojik seviyeleri konuşalım. Gerçi her videoda psikolojik seviyelerden, psikolojik durumlardan bahsetmeye de gayret ediyorum. Teknik ve temelin yanında. Belki her videoda anlatıyorum ama bugün gene konuşalım. Yeni gelen, yeni dinleyen arkadaşlarımız da mevcut. Kısa vadede tahminlerle işlem yapmadığımızı bilmeyenler de mevcut. Tahmine göre değil, stratejimize ve yol haritamıza göre hareket ettiğimizi bilmeyenler mevcut. Altın, gümüş, dolar, bitcoin bunların hepsi benim için minimum orta vadeli, nispeten de uzun vadeli yatırım araçlarıdır. Her daim zaten en az orta vade hedefi konuşuyoruz. O da 3 aydan az olmaz. Küreksiz sandala binip dünya turu yapmak isteyenler var. Teorik olarak mümkün, pratik olarak çok zor bir ihtimal elbette. Nedir altındaki mevcut seviyeler? Gram altında geçen ay belirttiğim 445-455 seviyelerine geldik. Bu seviyenin, bu destek alanının delineceğini düşünmüyorum. Her daim fikrim net, en kötü şartta uzun vadede zararsız çıkılır bu üründen diyorum. Araba aldığınızda 1-2 yıl kullanıyorsunuz. Fiyatını kontrol etmiyorsunuz, bakmıyorsunuz. Sonra tam satmaya niyetlenince bir bakıyorsunuz ki kar ettim diyorsunuz. Uzun vadeye bırakmışsınız. Satmak aklınıza gelmiyor ama satma vakti geldiğinde bakıyorsunuz ki kar etmişsiniz. Uzun vadeye bıraktığınız için de gergin değilsiniz. Bu da öyle abicim. Bu da öyle. Emin olun araç fiyatları borsaya girse aynı şekilde araçta da zarar edersiniz. Bugün düşer, yarın çıkar. Hemen bir panik alışları, panik satışları ama bir yıl sonra kar ettirir o araba sana. Orta vadeli baktığımızda gram altında bakınız bu kutucukların hepsinden alım yaptık. Ne kadar uzakta görünüyorlar şimdi değil mi? 290'dan girdik. 330'dan çıktık. 300'den bir daha girdik. 360'tan çıktık. Akabinde yükseldi biraz sonra 360'tan yeniden girdik. Şimdi buradayız. Uzun vadede resim bu. Uzun vadede baktığımızda durum bu. En az orta vadeli takip edenler bu bahsettiğim her seviyelerden girdi çıktı denediler. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüş yatırımcısı altın yatırımcısı kadar şanslı değil. Altındaki gevşemeler çok da rahatsız etmedi ama gümüşteki gevşemeler rahatsız etti. Zarar etme ihtimalinizin her daim olduğunu, bu yüzden de makul seviyeler ile kademeli alımlar yapılması gerektiğini her zaman konuşuyoruz değil mi? Hem de neredeyse her videoda. Altın, gümüş gibi metaller uzun vadede TL karşısında zarar ettirmez diyorum. Her nereden alırsan al zarar ettirmez.
Selcoin zarar ettirmez dedi. Hadi hunharca alalım o zaman demeyin. Aylardır birçok kez altın ve gümüşte yeni giriş alanlarını konuştuk ve hepsi karlı durumda. Son giriş alanlarında ise şu an zararlı durumda. İnkar edecek bir şey yok ki. Eninde sonunda yaşanabilecek bir manzara bu. Hayır hocam sen hiç zarardan bahsetmedin. Hep kar ederiz zannettik. Her seviyeyi de uygun zannettik vesaire diyeniniz yoktur zaten. Hem makul alanlardan girmelisiniz hem de kademeli olarak toplamalısınız. Yani düştükçe kademeli diyorum, adam çat diye tek hamlede alıyor geçiyor. Ne diyebilirim ki? Son alımlarda da şahsen bir tek gümüşte ben de zarar ettim. Yani zararda pozisyon. 6 liradan gümüş portföyümü ekledim. Baktım çok gevşedi, geldim 5.50'den bir ilave daha yaptım. Beklentimden daha fazla aşağıya sarkınca bir kademe daha ilave yapmak istedim. Hani fikir versin diye söylüyorum. Yoksa herkesin girdiği aldığı yer farklı. Herkesin fikir yapısı farklı. Herkesin beklentisi farklı. Ya hocam iyi de nasıl bu kadar çok alıyorsun? Diyorum ya, her daim kenarda yedek akçe olacak. En kötü dolar portföyünden akıtacaksın buralara. Gümüşte dolar kapısında 21 dolar seviyesinin destek olduğunu anlatmıştım en son. Bu seviyelere kadar geldi. 21-22 dolar bandı içerisine girdi ve tepki de buradan geldi. Umarım buradan da yükseliş devam eder ve herkes zararlarını kısa sürede toparlar. Her zamanki gibi söylüyorum ki gümüşün volatilitesi yüksektir. Altından daha fazla düşer ama altından daha fazla yükseliş vaat eder. Bunu da unutmayın. Ona göre portföyünüzde pay ayırın. Ona göre yüzdesel olarak miktarınızı, metodunuzu, portföyünüzü ayarlayın. Şimdi mevcutta Covid vakaları artışlara devam ederken Fed faizleri sıfıra yakın iken arzı kısıtlı bu metallerin yükselişini tutacak hiçbir temel haber yok. Tek haber şu, o da VIX endeksinin artışı ile riskli varlıklardan risksiz varlıklara kaçış ve de dolara kaçışın temsili. VIX gerekçeli altın ve gümüşte benim de keriz silkeleme beklentim vardı. Beklentimden çok daha fazla oldu. Onu da panik satışlarının yoğun olmasına bağlıyorum. En çok tercih edilen ürünler de zaten altın ve gümüştü. En çok panik satışları da onlarda oldu. Birçok kişi aman sert düştü, hemen karımı kaçırmayayım ya da zararımı daha fazla zarar etmeyeyim vesaire diyenler sattı sattı ayrıldı. Pozisyonlarını bozdu. Panik satışı dalgası yarattı. Altın ve gümüşte oversold alanlarına girildi. Ons tarafında ve düşüşün kalıcı şekilde devam etmesini, devamını beklemiyorum. Fiyatların toparlanıp geri dönmesini bekliyorum. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar olarak TL kapısından aldığımız altın ve gümüşler için zaten orta ve uzun vadeli hedefler edindik. Kısa vadede hafta içerisinde sonuçlara göre konuşmak çok da doğru olmaz. Hiçbir zaman böyle hedeflerim olmadı benim. Evet biliyorum zararda olanlar var.
Psikolojik olarak rahat da hissetmeyenler var. Çok da normal ama bu iş böyle. Yatırımın doğası bu. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Kanalıma abone olmalısınız. Videoları beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto paralarda haftalık kapanışlarda ekleyecek çok da fazla bir şey esasen yok. Aynı seviyede gitti gitti geldi Bitcoin. Çok kararsız bir yapıda, bulunduğu mevcut alanda 10.000 desteği aynı şekilde sabit. 4 saatlik tek kapanışta hedef direkt olarak 8500 olur. Şu an mevcut alanındaki hareketini çok da kestiremiyorum açıkçası. Biraz daha yeni hareket, biraz daha yeni veri gelmesi lazım. İlave edecek çok da yeni bir bilgi bu nedenle yok. Biraz yeni hareket, biraz yeni veri gelsin. Ondan sonra konuşalım. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanala katıl özelliği ekledim ve ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler inceleyebilir ve bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.